Evet, kardeşlerimiz soruyorlar bu seçimlerde ne yapacağız? İnşallah doğru olanı yapacağız. Allahu Teala memleketimizi, milletimizi muhafaza eylesin. Zarar vermek isteyenlere Rabbim fırsat vermesin. Rabbim bizi ezansız, bayraksız, İslamsız, Kur'ansız bırakmasın. Şu gelinen noktada görünen köy kılavuzlarını istemez.
Amin.
Biz elbette milli görüşçüyüz. Bunu önemli vurgulamak istiyorum. Ancak gelinen bu noktada artık hedef hükümet veya parti değil, memleket oluyor, devlet oluyor. O sebeple bize en yakın olan bir yerde mutlaka birleşmemiz hani gerekiyor. Milli görüşçüyüz belirttiğim gibi. Ama hoca arkadaşlarla yapmış olduğumuz istişarede, bu benim şahsi fikrim değil yani. Beraber istişare ettiğimiz hoca arkadaşlarımızla çıkan neticede bu seçimlerde oyların başbakana verilmesi bu şekilde bir görüş ortaya çıktı. Yani ifade edilirken de başbakan, yani AK Parti değil de başbakan ifadesi üzerinde duruluyor. Artık böyle bir karar ortaya çıktı. Hayırlara vesile olur inşallah.
İnşallah.
Rabbim memleketimize, milletimize en hayırlı olanı nasip eylesin.
Amin.
Şimdi sağda solda bazı şeyler hani dolanıyor. Ben bizim ağzımızdan duyulmasını istiyoruz. O yüzden sitelerden dinimesele.com, yani burada yazılı olana itibar edelim. Bunun dışındaki şeyler kesin itibar etmeyelim.